Merhaba arkadaşlar. Birinci Mahmut'la ilgili bunları biliyor muydunuz? Evet. Şimdi harika bilgiler gelsin. Şimdi dikkat, bin yedi yüz otuz bin yedi yüz elli dört yılları aralığında birinci Mahmut ne yapmıştır? Saltanat sürmüştür. Padişahlık yapmıştır. Şimdi şunu bilmekte fayda var. Bakın bin yedi yüz otuz diyorum değil mi ben? Yani bin yedi yüz otuz yılında ne olmuştu? Patrona Halil isyanı olmuştu. Dikkat! O halde Patrona Halil isyanı sonucunda başa geçen padişah kimdir? Birinci Mahmut'tur. Peki tahttan indirilen kimdir? Patrona Halil isyanıyla. O zaman da cevap ne olur? Üçüncü Ahmet olur. Devam ediyoruz. Bakın birinci Mahmud'a padişah olsun diye kim haber vermiştir? Lehistan'a elçi olarak gönderilen kişi kimdir? bin yedi yüz otuz yılında dikkat. Birinci Mahmut sen tahta çıktın. Bunu bildirmek için geldim. Bunu söyleyen, evet, cevabımız ne olacak? Mehmet Efendi olacak. Dikkat. O halde Mehmet Efendi kimdir hocam? Birinci Mahmud'un tahta çıktığını bildirmek amacıyla bin yedi yüz otuzda Lehistan'a elçi olarak gönderilen isimdir. Devam edelim. Birinci Mahmud'un acaba mahlası neydi? Sebkati. Evet, Sebkati'dir birinci Mahmud'un mahlası. Bu da bizim için güzel bir bilgi. Peki acaba birinci Mahmud zamanında dikkat, yapılan ıslahatlarda etkili olan devlet adamı dersek o zaman ne diyeceğiz? Hekimoğlu Ali Paşa. Dikkat! Birinci Mahmud zamanında yapılan ıslahatlarda etkili olan devlet adamı kimdir? O zaman cevabımız ne olacak? Vezir-i Azam Hekimoğlu Ali Paşa olacak. Devam ediyoruz. İbrahim Müteferrika tarafından Usulül Hikem fi Nizamil Ümem. İşte bu eser, yani milletlerin düzeni hakkında bilgelik kaideleri adlı eser birinci Mahmud'a sunulmuştur. Bakın dikkat. Ben bunu kısa keseceğim isim olarak. Usulül Hikem diyeceğim.
Birinci Mahmud'un isteğiyle İbrahim Müteferrika tarafından yazılan bir eserdir. Bu eser Ekim'e sunulmuştur. Birinci Mahmud'a sunulmuştur. Dikkat! İbrahim Müteferrika bu eserde ilk kez Nizam-ı Cedid yani yeni düzen ifadesini kullanmıştır. Hocam o zaman İbrahim Müteferrika eserini birinci Mahmud'a bir ıslahat projesi olarak mı sunmuştur? Evet. Bu bizim için çok çok değerli bir bilgidir. Ve, ve dikkat! Şimdi bu risale Ahmet Hamdi Tanpınar tarafından Avrupalılaşma Hareketi'nin beyannamesi olarak nitele, nitelendirilmiştir diyelim. Evet, o zaman ne diyoruz? Bakın dikkat. Avrupalılaşma, Avrupalılaşma, şuraya yazayım. Avrupalılaşma hareketinin nesi? Beyannamesi. Evet, Avrupalılaşma hareketinin beyannamesi olarak geçmiştir. Ahmet Hamdi Tanpınar tarafından bu risale diyoruz. Yine devam ediyoruz. Şimdi birinci Mahmut İstanbul'un imarı için e, yaptığı çalışmalardan dolayı hangi ünvanı almıştır? O zaman da cevabımız ne olur? Muammiri Bilat olur. Tekrar ediyorum. Birinci Mahmut İstanbul'un imarı için yaptığı çalışmalardan dolayı Muammiri Bilat olarak e, ünvan almıştır diyoruz. Devam edelim. Birinci Ahmut, e, Mahmut döneminde Nuru Osmaniye Külliyesi'nin inşasına başlanmıştır. Bu da bizim için güzel bir bilgidir. Dikkat bakın. Birinci Mahmut sefere gitmediği ve savaşmadığı halde Şeyhülislam'ın fetvasıyla Gazi sanını almıştır. Bakın bu da önemli. Yani sefere gitmediği ve savaşmadığı halde Şeyhülislam'ın fetvasıyla Gazi sanını alan e, padişah kimdir? Ne diyeceğiz? Birinci Mahmut'tur. Savaşmadığı, sefere gitmediği halde Gazi Sanını almıştır diyoruz Şeyhülislam'ın fetvasıyla. Evet. Ferahi adı verilen ilk Osmanlı madalyası hangi dönemde çıkarılmıştır? Yine cevabımız ne olacak? Birinci Mahmut olacak. Ferahi adı verilen ilk Osmanlı madalyası çıkarılıyor birinci Mahmut zamanında. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.